Marek Hamšík'li Slovakya, Polonya'yı devirdi. Avrupa Futbol Şampiyonası, Euro 2020, E grubu ilk maçında Slovakya, Polonya'yı 2-1 mağlup etti. Slovakya'ya 3 puanı getiren golleri 18. dakikada kendi kalesine Wojciech Szczesny ve 69. dakikada Milan Skriniar kaydetti. Skriniar'ın attığı golde asist Trabzonspor'un yeni transferi Marek Hamšík'ten geldi. Slovakya'nın Polonya karşısındaki galibiyet golün asisti yapan Marek Hamšík'in performansı. 1 asist, 41 isabetli pas, %85 pas yüzdesi, 2 şut pası, 4 rakip ceza sahasında topla buluşma, 6 sahipsiz top kazanma. Transferin rengi bu hafta belli olacak. Gervinho, Bruno Peres ve Marek Hamšík transferlerinin ardından fırtınada tüm gözler Alexander Sörloth'a çevrildi. Taraftarların yeniden bordo mavili formayla görmeyi hayal ettiği Norveçli yıldız konusunda bu hafta oldukça hareketli geçecek. Geçtiğimiz ay Leipzig kulübünün nabzını yoklayan yönetim, geleceğine henüz karar vermedik. Yeni hocanın raporunu bekliyoruz cevabını almıştı. Aradan geçen süreçte Başkan Ahmet Ağaoğlu, hem Sörloth hem de menajeriyle temasları hiç kesmedi. Bir yandan da Leipzig'teki gelişmeler yakından takip edilirken, bu hafta Alman kulübünün kapısı çalınacak. Leipzig'in yeni sezonda Sörloth'u kadroda düşünmediğini Almanya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden Bild de yazarken, Fırtına kiralama formülüyle bu işi bitirmek istiyor. Oyuncunun 3 milyon euronun üzerindeki yıllık maliyetini karşılamaya hazır olan Trabzonspor yönetimi, Leipzig ile yapılacak görüşmelerde, Sörloth kariyerinin en iyi dönemini bizde geçirdi. Yeniden patlama yapmaya ihtiyacı var. Başka yere göndererek riske girmeyin. Bize gelsin, tekrar gerçek formunu yakalasın. Piyasası yükselsin diyecek. Kulübünden ayrılması halinde ilk etapta Avrupa'ya gitmeyi düşünen Sörloth, hem Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun yoğun ilgisi, hem de taraftarların sosyal medyadaki müthiş sevgi gösterisi sonrası Trabzonspor'a sıcak bakmaya başladı. Leipzig'ten gelecek cevaba göre bu hafta tüm kozlarını oynayacak olan Bordo Mavililer, olumlu veya olumsuz bu transferin gidişatını görmek istiyor. Kampa kadar golcü transferini yetiştirmek isteyen yönetim, Sörloth konusunda beklediği geri dönüşü alamazsa alternatiflere yönelecek. Euro 2020 sonrası Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'dan ayrılmasına kesin gözle bakılıyor. Trabzonspor kaleci departmanı için bir ismi daha gündemine aldı. Bursaspor ile sözleşmesi sona eren 21 yaşındaki Ataberk Dadakdeniz listeye girdi. Son kararı Abdullah Avcı verecek. Ancak Erce kardeşler ve Arda Akbulut varken Avcı, Mert Günok gibi daha deneyimli bir ismi istiyor.
Trabzonspor'un başarılı savunmacısı Vitor Hugo'ya Suudi Arabistan ekibi Al Nassr transfer teklifinde bulundu. Trabzonspor'da geçtiğimiz sezonda başarılı bir performans ortaya koyan Vitor Hugo, transfer teklifi aldı. Suudi Arabistan Ligi'nde mücadele eden Al Nassr, Brezilyalı savunmacı için Bordo Mavili ekibin kapısını çaldı. Keseyi 3 milyon eurodan açan başkent ekibi, transfer teklifini yönetime sundu. Görüşmeyi teknik direktör Abdullah Avcı'ya ileten yönetim, başarılı çalıştırıcıdan olumsuz rapor aldı. 3 milyon euroluk teklifi reddettiği öğrenilen Avcı'nın, Hugo'nun takımda kalmasına yönelik karar aldığı ortaya çıktı. 2017-2021 yılları arasında Trabzonspor'da forma giyen ve sezonu Portekiz Ligi ekibi Sporting Lisbon'da şampiyon olarak tamamlayan Joao Pereira, tatil için geldiği Trabzon'da Hekimoğlu Trabzon Yönetim Kurulu üyesi Kadir Kantekin'i ziyaret etti. Dostça bir ortamda geçen ziyaret sonrası Hekimoğlu Trabzon Yönetim Kurulu üyesi Kadir Kantekin, Joao Pereira'ya üzerinde ismi yazılı Hekimoğlu Trabzon FK forması hediye etti. Pereira yeni sezonda Hekimoğlu Trabzon'a başarılar diledi. Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın ikinci karşılaşması olan Türkiye, Galler maçı öncesi eski milli futbolcu Nihat Kahveci'den Uğurcan Çakır'a tam destek geldi. İtalya karşısında yaptığı net kurtarışlar ile gündem olmasına rağmen pas hataları neden gösterilerek eleştirilerin hedefinde gösterilmeye çalışılan Uğurcan Çakır için açıklamada bulunan Nihat Kahveci, Uğurcan Çakır pas hatası yaptı diye oynamayacaksa, bu durumda ilk 11'de 9 kişinin oynamaması gerekiyor. Pas hatası yapmayan mı vardı, ifadelerini kullandı. Öte yandan Uğurcan Çakır, Euro 2020'de en çok kurtarış yapan kaleci konumunda yer alıyor. Ahmet Ağaoğlu'nun transferi için Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı ile görüştüğü genç kaleci Doğan Alemdar için yeni bir transfer iddiası gündeme geldi. Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı ile görüşerek oyuncunun durumunu soran Başkan Ağaoğlu bu transferde beklemeye geçmişti. Fransız ekibi Lyon'un Doğan Alemdar için 3,5 milyon euro, 35 milyon Türk lirası teklif ettiği iddia edildi. Transferin ise bir hafta içerisinde netlik kazanacağı belirtildi. Forvet arayışlarını sürdüren Bordo Mavililerin gündemine sürpriz bir isim girdi. Sırbistan'da geçen sezon Radnik formasıyla 25 gol kaydeden 25 yaşındaki golcü oyuncu Milin Makaric için nabız yoklanıyor. Sırp basınında çıkan haberlere göre Vincent Aboubakar ile yollarını ayıran Beşiktaş ile Milin Skoda'yı gönderen Çaykur Rizespor'da 25 yaşındaki futbolcu ile ilgileniyor. Abdullah Avcı, marka isim üzerinde durmaya devam ederken, önüne gelen bu çarpıcı istatistiklere karşı da durmadı. Deneyimli çalıştırıcının geniş rotasyonlu kadro istediği biliniyor. Bu sebeple Makaric'e onay verdiği kaydedildi. Milin Makaric tam bir ceza alanı golcüsü. Net kafa vuruşları haricinde her iki ayağını da eşit seviyede kullanabilmesi sebebiyle durdurulması zor bir forvet oyuncusu. Aynı zamanda 10 numara hatta merkez orta saha oynayacak kadar da teknik olan Makaric bu farklı özellikleriyle Abdullah Avcı'nın beğenisini kazandı.
25 yaşındaki forvetin kulübü Radnik ile bir yıl daha kontratı bulunuyor. Bonservis bedeli 1,5 milyon euro. Kontratında son senesine girdiği için daha düşük bir bedelle transfer edilme ihtimali bulunuyor. Trabzonspor yönetimi bu transfer için düğmeye bastı. Hekimoğlu Trabzon FK, Trabzonspor'dan 4 isimle prensipte anlaşmaya vardı. Geçtiğimiz sezon 1. Lige çıkma şansını kıl payı kaçıran Hekimoğlu Trabzon FK transfer çalışmalarını hızlandırdı. Trabzonspor Kulübü ile öncelik anlaşması yapan Trabzon ekibi bu bağlamda Trabzonspor'dan Hakan Yeşil, Atakan Gündüz, Kerem Baykuş ve Muhammed Taha Tepe ile sözlü olarak anlaşmaya vardı. Trabzonspor Kulübü ve oyuncularla görüşen Trabzon ekibi olumlu dönüşler aldı. Trabzonspor A takımı ile kamp kadrosuna dahil edilen kaleci Muhammed Taha Tepe burada Avcı tarafından denenecek. Eğer beğenilirse oyuncu takımda kalacak, aksi bir durumda ise Hekimoğlu Trabzon'a imza atacak.